Pırasa bekledikçe suyunu çeker, kurumuş ağaca döner, pişmesi geç olur. Bir de pırasayı ne kadar ince alırsanız o kadar çabuk pişer. Bir saatte pişecek pırasa içine hiç su ilave etmeden ne yapar? 15 dakikada lokum gibi olur. Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar pırasaları önce bir yıkama yaptık, ön yıkama yaptık. Hemen şöyle bir tanesini bir göstereyim. Pırasa da sadece şöyle bir çizik atıyoruz. Çizik attıktan sonra yüzünden bir tanesini alıyoruz. Şöyle görüyor musunuz? Pırasaların hepsini ayıkladık. Şöyle bir doğramayı da gösterelim. Daha az doğrayayım ki daha düzgün anlaşılsın. Arkadaşlar pırasalarımızı böreklik gibi doğrayacağız. Fazla iri olmayacak. Şöyle bir tanesini göstereyim. Ocakta piştiği zaman da zaten bu ne yapar? Erir çöker. Yeşil görünsün diye biraz da yaprağından atıyorum. Yanımızda ılık su var. Ilık suyu da şöyle yanımıza alalım. Bunun hepsini doğrayacağız. Ilık suyun içine atacağız. Pırasanın acı kokusunu bir alsın. Hem de pırasalarımız biraz daha temizlensin. Pırasanın içine soğan doğrayacağız. Elinizde varsa bir tane büyük boy soğan, yoksa iki tane ufak soğan doğrayabilirsiniz. Bir de soğanla ilgili şunu söyleyeyim. Genelde diyorlar ki işte pırasaya soğan doğranmaz. O tür hurafelere inanmayın arkadaşlar. Soğanın lezzeti ayrı, pırasanın lezzeti ayrı. İkisi birbirini tamamlayıcı bir lezzet. Soğanlarımız da çok ince olmasın. Soğanımız, pırasamız hazır. Ocağın başına geçiyoruz arkadaşlar. Ocağımızı yaktık. Soğanı kavuracak kadar içine bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Ortalama yarım fincan civarında. Tabii elinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Yağımız bir ısınsın önce. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen soğanı döküyoruz. Soğanımı bir karıştırdım. Ocağı orta ateşe aldım. Bir kapak kapatıyorum. Soğanımızın daha çabuk kavrulması için.
Soğanımızı bir kere karıştırdık. Şöyle bir gösterelim. Hafiften yanıklar oluşmaya başladı. İçinde soğanın, pırasanın çiğ kokusu olmaması için hafiften soğanlar yanacak ki yemeğin sonunda soğan kokusu pırasaya da geçecek. Güzel bir lezzet ortaya çıkacak. Suda beklettiğimiz pırasayı atıyoruz içine. Şöyle bir karıştırdık. Altını en kısık dereceye getiriyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Arkadaşlar bundan sonra kısık derecede kendi suyuyla pırasanın pişmesini bekleyeceğiz. Ara ara kontrol edeceğiz. Pırasamız pişmeyecek olursa ne yapmamız gerekiyor onu da söyleyeceğiz. Şöyle bakın. Pırasayı sadece bir kere karıştırdım. Bir de kontrol edelim. Şöyle bir tanesini kontrol ediyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar. Pırasalarımız eziliyor. Hem taze olduğundan hem de pırasa ufak olduğundan dolayı hiç su ilave etmeden pırasalarımız pişti. Görüyor musunuz? Şimdi buna bir tatlı kaşığı domates salçası atıyorum. Ocağımız en kısık derecede. Domates salçasını attıktan sonra kapağı kapatıyorum. 2 dakikada kısık ateşte domates salçasıyla kavuracağım. Salçalarımızı da kavurduk. Salçamızı ne kadar iyi kavurursak o kadar lezzetli olur. Midemizde yanma ekşime de yapmaz. Bu aşamada ocağı biraz daha yükseltiyorum. Üzerine yarım çay bardağını geçkin bir soğuk su ilave ediyorum. Bu soğuk su hem salçanın renginin güzel çıkmasını sağlayacak hem de yemeğimiz daha lezzetli olacak. Soğuk su ilave ettiğim gibi şöyle bir karıştırıyorum. Sıra geldi baharatlarına. Burada bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da tuzumuz var. Onu ilave ediyoruz. Yemek az olduğu için ben baharatları az kullandım. Şöyle suyuna baktım. Suyunu bir çay bardağına tamamladım. Toplamda bir çay bardağı su vermiş oldum.
Kapağı kapatıyorum. Arkadaşlar kısık ateşte 5 dakika bunu bir kaynatıyorum. Bütün baharatlar, lezzetler iç içe bir girsin. Ondan sonra kapatacağım. Arkadaşlar şu damlacıklar sizi yanıltmasın. Bunlar su değil, bunlar buhar. İçinde su var diye daha fazla pişirmeye kalkarsan yemeğini yakarsın. Kapağı kapatıyorum. Altını kapatıyorum. Bu dinlenirken üzerinin yoğurdunu hazırlayacağız. Pırasamız hazır. Hemen şöyle az bir yoğurt hazırlıyoruz. Porsiyona göre yoğurt ayarlayabilirsiniz. Yoğurdu şöyle hafiften bir karıştırayım. Az bir şey sulandıracağım. Akıcı kıvama getireceğim. Çok az bir tuz. 2 diş ezilmiş sarımsak. Dövecimizin içine su koydum. O suyla yoğurdumuzu hafiften bir sulandıracağım. Akıcı kıvama getireceğim. Yoğurdumuz hazır. Yoğurtlu pırasamız hazır. Yemeğimiz bu. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Sayfamda 1800'ün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.